Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir bakım hazırlıyoruz. Evde istenmeyen tüylerinizden çok pratik bir şekilde, masrafsız bir şekilde, acısız, ağrısız anında kurtulacaksınız. Hemen bu tarifimiz için neler gerekli bir ona bakalım. Öncelikle daha öncesinden e, pişirmiş olduğumuz Türk kahvesinin telvesinden yararlanıyoruz arkadaşlar. Burada maalesef püf noktasını hemen sizlere hatırlatayım. Kuru kahve ile olmuyor. Kahvenin su ile güzel bir şekilde pişirilmiş olması gerekiyor. O yüzden sizler de kahvelerinizin telvelerini biriktirerek şöyle görmüş olduğunuz gibi çok kuru olmayacak, birazcık daha sulu, biraz daha yoğun kıvamlı olacak şekilde telvemizi hazırlıyoruz. Kahve telvesinin kıl köklerini inceltme, günden güne ortadan kaldırma gibi çok güzel bir etkisi var. Hem cildinizde anti-aging özelliği gösterecek. Çünkü içerisinde çok yüksek miktarda antioksidanlar da bulunacak. Hem de sizlerin cildini de beyazlatacak. Şimdi burada beyazlatma deyince pek çok kişinin başının derdi cilt kararmalarıdır. Onu da biliyorum. Cildinizde beyazlatma sağlayacak, sıkılaştıracak. Çünkü bu bakım öyle bir bakım ki bizim kıl köklerimizi kurutmak için öncelikle bunların birazcık küçültmemiz gerekecek, sıkılaştırmamız gerekecek. İşte onu da sağlayacak asıl önemli içerikler bu tarifte oluyor arkadaşlar. Sizlere hatırlatmak isterim ki C vitamini çok güzel bir şekilde gözenek küçültücü, hücrelerinizin aktif bir şekilde çalışmasını sağlayıcı en önemli vitaminlerden bir tanesidir. O yüzden ben burada C vitamini olarak limonun kabuğundan yararlanıyorum. Limonun kendisi kadar kabuğu da hem aromatik hem de çok güzel bir şekilde C vitamini içeriyor. Bunlar da sizin kıl foliküllerinizin anında kurumasına yardımcı olacak. Burada şahane bir sitrik asit etkisi yaratacak. Biliyorsunuz ki ev ortamında kullanmış olduğumuz ürünlerin doğal olması ve tabii ki de cildimizde de etkili bir sonuç elde etmemiz için olabildiğince konsantre aromalar sizler için hazırlamaya çalışıyorum. O yüzden de bu tarifte arkadaşlar en konsantre aroma kesinlikle limonun kabukları, ama burada da dikkat etmemiz gereken çok önemli bir püf nokta var. Burada limonun kabuklarını rendeleyip bekletip kullanamıyoruz. Bu tarifi hazırlayacağımız zaman anında rendeleyip anında hazırlamamız gerekiyor. Çünkü bu kabuğun içerisinde uçucu yağlar olduğu için bu yağların uçup değerini kaybetmesini istemiyorum. Ben limondan sonra birazcık daha yoğunluğunu arttırmak için içerisine portakal kabuğundan da yararlanacağım. Portakal kabuğu da biliyorsunuz arkadaşlar çok yüksek bir miktarda C vitamini içeriyor. Sadece bununla da değil, C vitamininin yanı sıra içerisinde çok da güzel aromatik uçucu yağlar var. O yüzden mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarife aslında narenciye türü ürünlerin aromatik yağları çok yakışacaktır. O yüzden sizlere tavsiyem mandalina kabuğu olabilir. Tabii ki de taze olmak koşuluyla. Greyfurt kabuğu olabilir. Bu şekilde C vitamininin yüksek olduğu ürünleri, limon, portakal gibi ürünleri de arkadaşlar rendeleyerek anında kullanıma çok ama çok özen gösterin.
Bu tarifi her zaman uygulamak isteyenler için şöyle de çok güzel bir püf noktasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu hani tarifte demiş olduğum gibi bunları rendeleyip anında kullanmamız gerekecek. Fakat portakalı dört mevsim boyunca maalesef temin edemiyoruz. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, buzluğunuza iki üç tane portakalı normal yıkanmış şekliyle, bütün şekliyle atalım ve bu tarifi hazırlayacağımız zamanlarda hemen çıkartalım. Üzerine hızlı bir şekilde rendeleyip kullanıma başlayabiliriz. Maalesef bu şekilde rendeleyip kalan kısmını hani buzdolabında saklayarak etkili bir sonuç elde edemiyoruz. Burada uçucu yağlar hassas olduğu için direkt uçacaklardır. Bunlardan tam verim elde etmek için ben bütün portakalları buzluğumda bekletip onlardan yararlanıyorum. Sizlerin de bu tarifi yapmak isteyenlerin bu şekilde kolay hem de çok ekonomik olarak hazırlamasını tavsiye ederim. Gerçekten yaz kış kullanabileceğiniz, çok etkili sonuçlar alacağınız, özellikle de yaza girmeden önce hazırlık olarak herkesin kadın erkek kullanmak isteyeceği şahane bir ürün oluyor bu. Kesinlikle ağrısız, masrafsız, çok pahalı ürünlere, lazer işlemlerine eşdeğer şekilde sonuç alabileceğiniz, hem de bunları yaparken cildinizin tamir olmasını da sağlayacak etkili bir bakım. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar, zaman içerisinde cildimizin birazcık sarkmalar, deformasyonlar oluşabiliyor. Bunları çok güzel bir şekilde yapacağımız cilt bakımları ile destekleyerek önleyebilir ya da oluşmuş ise cilt bakımlarımız ile bunları ortadan temizleyebiliriz. İşte bugün de istenmeyen tüyleri ortadan kaldırırken cildinizi beyazlatıp cilt tonu eşitsizliklerini silecek, cilt lekelerini silecek olan tarifimizin hemen yapılışına geçelim. Şöyle rendelemiş olduğumuz, görüyorsunuz, limon ve portakal kabuklarını ben hızlıca iki kaşık olacak şekilde kahvemin içerisine atıyorum. Burada arkadaşlar ben tek kullanımlık bir şekilde tarifi veriyorum ama tabii ki de burada uygulama alanlarına göre e, tarifi miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kahve ve limon gerçekten mükemmel bir uyumu var. Şimdi de burada kıl köklerini birazcık daha ortadan hareketlendirecek. Bu bölgelerdeki kılların foliküllerinin arkadaşlar kapanmasını sağlayacak, adeta bunları yakacak bir diğer bileşenimiz gelsin. Tabii ki de bu tarif için biz karbonattan kullanıyoruz. Herhangi mutfaklarımızda kullandığımız karbonatı bu tarifte kullanabilirsiniz. Karbonat çok hızlı bir şekilde kıl foliküllerinin kurumasını sağlıyor. O yüzden e, sizleri de burada etkili sonuç almak isteyenler için karbonat ilavesini öneririm ve bunun yanı sıra arkadaşlar içerisine gül suyunu ilave ediyoruz ki burada Hazırlamış olduğumuz içerikler biliyorsunuz yüksek asit içeriyor ve bunların cilt bariyerimizi bozmasını istemiyoruz. Hem de pH'ını korumak için mutlaka içerisine gül suyu ilave etmeyi unutmayın. Yaklaşık bir buçuk kaşık kadar da gül suyu içerisine ilave ettik ve bu tarifin şimdi arkadaşlar birazcık daha aktif hale gelmesi için birkaç damla sadece limondan yararlanıyorum. Gerçekten on damlayı geçmeyecek, beş altı damla idealdir. Sizler de bu şekilde birkaç damlacık kadar üzerine limon ilave ederek karbonatın aktif formunun oluşumuna zemin hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hazırlanmış aktif formlu arkadaşlar formüller cildinizdeki kıl foliküllerinin çok hızlı bir şekilde ortadan kalkmasını destekliyor. Bunu uyguladıkça aşama aşama cildinizdeki değişime inanamayacaksınız. Ben sadece bu formülü birazcık daha hızlandırmak için içerisine çok az bir miktar Himalaya tuzu da ilave ediyorum. Bu tarifte tuz miktarı çok önemli. Görüyorsunuz çok çok az bir miktar içerisine ilave ettik. Gördüğünüz gibi artık burada bir tepkime oluşmaya başladı. Bir hareketlenmeler var. Sizler de bunu fark ettiğinizde doğru noktada olduğunuzun işaretini almış oluyorsunuz. Şimdi hepsini güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Burada ne kadar aktif formdayken kullanırsak o kadar daha etkili oluyor. O yüzden bu tarifi kullanmadan hemen önce hazırlayıp anında uygulamanızı sizlere tavsiye ederim ki çok hızlı bir şekilde, etkili bir şekilde sizler de sonuç elde edebilirsiniz. Peki pek çok arkadaşımın kafasında bulunan soru işaretlerinden bir tanesi, acaba bu formül kaç kere de çözüm elde ederiz? Bununla ilgili arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. Hepimizin tüyü ya da kıl foliküllerinin e, formülü aynı olmayabiliyor. Kimimizinki daha hassas olurken kimilerimizinki birazcık daha kalın yapıda olmuş olabiliyor. O yüzden tabii ki de istediğiniz sonucu elde etmek foliküllerinizin sayısına ve tabii ki de folikülünüzde bulunan e, kıl tipinize e, göre değişecektir. Bunların içerisinde de en çok söylemek istediğim mesela sarı daha bebek tüyleri, ayva tüyleri dediğimiz tüyler e, daha hızlı bir şekilde ortadan kalkarken birazcık daha e, kıla dönük, daha kalın yapılı, birazcık daha koyu renkli olan tüylerin ortadan kaldırılması birazcık daha zaman aşımını gerektirecek olabilir. O yüzden burada kullanma miktarını siz kendiniz düzenli bir şekilde uygulayarak zaten birkaç kullanımda o kadar gözle görülebilir bir azalma hissediyorsunuz ki bunu tamamen sonuç alana kadar kullanmak isteyeceksiniz. Bu arada bir püf noktası, ben cildimin pH'ini dengelemek için içerisine bir damla kadar organik zeytinyağı ilave ediyorum. Sizlere de kullanmanızı tavsiye ederim çünkü cildimizi bu kadar asitle birlikte yakmayalım. Cildimizin korunmasını da sağlayalım. O yüzden arada ufacık bir koruyucu olarak bir damlacık bile olsa zeytinyağı ilave etmeniz çok güzel sonuçlar elde etmenizi ve cildinizin tamamen korunarak, tamamen doğal bir şekilde sonuç elde etmesine olanak sağlayacak.
Ben şöyle arkadaşlar hepsini içerisine attıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Bunu cildinize haftada bir kere olacak şekilde çeşitli seanslarda uygulayabilirsiniz. Ve uyguladıktan sonra yaklaşık yarım saat kadar cildinizde kalması yeterli olacak. Eğer ki çok hassas bir cilt tonuna sahipseniz sizler daha az bir süre on dakika on beş dakika kadar tutabilirsiniz. Burada kesinlikle cildinizin yapısına göre arkadaşlar bekleme süresi değişkenlik gösterecektir. Bunu anlamanın en iyi yolu bileğinizin içerisinde yapacağınız, kullanmadan önce denediğiniz ufak minik testimiz olacak. Benim tarifim sizler için bugünlük bu kadardı. Umuyorum sizler de bu tarifimi beğenir, tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıdan bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki henüz daha yeni kanalım ile karşılaşıyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirim çanlarınızı aktif hale getirerek bana destek olmayı e, ihmal etmeyin. Hepinize şimdiden sağlıklı, mutlu günler diliyorum.